Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dead by Daylight'ta e, arkadaşımla oynayacağım. Red ver. Evet, start'a bastım. Başlayalım bakalım. İnsan gelecek mi? Dead by Daylight'ta Ozan'la oynayacağım. Yanımda o şu anda. Selam ver.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar başladığında başlayacağım. Evet arkadaşlar, insanlar gelebildi. <clears throat> Ozan ready ver. Hadi be adam, ready ver be adam. Hah. Şimdi katili bekliyoruz, ready versin. Hah, verdi. <coughs> Bir saniye. Geldim. Bir saniye, bir su içeceğim. Hadi be oyun başla hadi be. Hah, sonunda. Bir saniye arkadaşlar. Oha, yanıma şanslı jeneratör var. Bu sen misin?
Evet.
Patlatma sadece de. Dokunman lazım, dokunmamak değil. Aha, bana geldi. Ama sen uz getiremiyorsun onu. İsloz getir. Asiktir. Çuğ. Tövbe sövdürdü. Hadi be. Bu sen mi?
Evet.
Dur dur, gel kurtar beni, gel. Gel gel. Gel yanıma gel. Nerede kaldın, gel. Ee, bas. Geldim canım. Çu. O sen beni neye takip ediyorsun?
Şimdi bana kıştı bir şey.
Evet arkadaşlar ben
Şu arkadaşlar benim peşimde geliyor. Git lan buradan.
ben biz
Git lan, bak orada jeneratör yapıyorlar. Git. Aa, geçemiyorum. Git lan. Git lan buradan. Oy çubuğu. Ay yakalandım ya. Ozan neredesin Ozan?
jeneratörü yapıyorum.
Hızlı yap. Bak beni asırsa diyeceğim sana. Gel diye. Hadi lan kurtul hadi lan. Hadi asacak. Yes. Arkadaşlar ne oldu? Neredesin sen? Hangi jeneratördesin?
Bunda.
Katil gelecek, bir kere patlattı sen gelecek, kaç oradan. Bu sen misin? Bir kız var burada.
Hı hı.
Kız mı bilmiyorum, işte göremedim. Toptan aşağı inmem lazım. Aynen, toptan kutuyu açayım, biraz önce açamadım. İnşallah fener çıkar.
Evet. Jeneratör.
Yes. Ne çıktı? Kit. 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 Ne oldu lan?
Olamaz.
Yakalandın mı? Yoksa bir kere.
Geldi.
Ben kendim basacağım kiti.
Olamaz. Fener. Adamda fener. Tutun feneri.
Tuttu mu? Fener sana.
Evet. Tutmadı.
Evet tutmadı. Aynen.
<laughs> Tutmadı.
Bu arada arkadaşlar mobilden oynadığımız için kötü grafikler olabilir. Burası mı biz nasıl kıracağız? Biz kıramıyoruz. Geliyor. Ma jeneratör.
Evet, orada bir jeneratör var. Ne yapmışlar?
Aha çıktı. Bu kim o? Bu da bu kızmış o. Diyeceğim kim bu? Aa buradan ne çıkacak bakalım.
Evet, orada bir jeneratör var. Hemen yapın.
Bu sen mi?
Hayır.
Yapayım mı seni? Gel bak. Ee dur dur. Ha dur. Arkadaşına yardım ettiğinde bu arada puan verir sana.
Tamam.
De beş yüz puan verdi.
Oo.
O çoğu doğdu birdenbire.
Kaçamıyorum buradan.
Aklımı çıkardı.
Olamaz, geldi. Patlattım diye geldi jeneratöre. Evet, burada.
Senin mi yanında?
Evet.
Ben kapıyı buldum ama açamıyorum. Kimse asılmadı değil mi? Hayır. Ne oluyor lan? Bunu yapmıştım. Sen mi yakalandın?
Hayır.
Bir bağırma sesi geldi. Ne lan?
Kutu.
Tamam bak ne yaptım. Bu asma şeyini kırdım bak.
Nasıl yaptın?
Bende kutu var ya. Ondan. Sen ne çıktı? Kutu al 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 onu. Asma şeyini kırabiliyorum.
Nasıl?
Hazır al. Şimdi asma şeylerin asma, asma şeylerinin yanına git.
Kalkamıyorum.
Bir hakkımız mı var?
Bay ay aklımı çıkardım. Bilmiyorum. Bu ne? Dur bakalım anlayacağız şimdi bir hakkımız mı? Hayır, çok hakkımız var. De bak şimdi beni izle. De. Ee, geldi bir şey. Sen, sana da akıllı, bana da akıllı. Jeneratör sen yapıldın mı yapılmış? Ben de geldim.
Olamaz.
Düzelteceğim onu. Hazır. Aha da bir asma yeter.
Ah! Yakalandım.
Tamam, geleceğim ben. Üç asma yerine şey ettim bu arada.
Olamaz.
Neredesin? Ha, katil yanımda. Hayır, burada değil. Nasıl yerdesin? Nasıl? Ama ikisine de bas, ikisine de. Ha. Tabi burada da var bir asma şeyi.
Yes, asıyorum.
Ben asma şey. Asacak mı? Astı mı?
Astı. Aa!
Tamam, buldum yerini. Nerede?
Ne yapayım?
Ba- basma basma. O basma senin canını götürüyor.
Anne.
Cancı. Ben seni geleyim kurtarmaya şimdi. Katil yanında değil ya.
Evet. Oh.
Gel. Dur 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 gel. Gel Toprak, gel takip et beni. Gel Toprak. Gel yanıma gel. Göstereceğim. Sigara. Dur bakalım bu yapılır mı?
Sağ ol.
Yapılır. Sen burasını şey et. Kapat.
Dur ben kırayım.
Bende kalmaz zaten, bitti. Üç şansımız var. Jeneratör kalmadı mı ya fazla?
Bunu da kırayım.
Aha, exit. Hadi bak exit'a.
Tam da yandım.
Gelirse katilde.
Açtılar bu kattan kapıyı. Gitme gitme gel. De bu da açıldı, gel gel. Katili bekle bekleyeceğiz mi?
Evet.
Kandır şey etme. Katil. Dur dur içeride bekle de. Öldürmesin.
Gelmeyecek ya. Diyelim.
Hadi. Ve bitti. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Görüşürüz ve bye bye.